Öyle yani akademide de beş altı yıl asli üye olarak seçtiler. Ondan sonra yaş haddinden onu şeref üyeliği aktardılar. Şimdi akademide de şeref üyeliği devam ediyor. Yani o şekilde. Rahmetli Abdülkadir Gölpınarlı ile ilgili benim e, ve bir de rahmetli Osman Turan'la ilgili doktoramı yaparken yaptığım görüşmeler var. Abdülbaki Gölpınarlı'ya gittiğim zaman Abdülbaki Gölpınarlı önce şöyle bir pencereden kafayı uzattı, uzun beyaz saçlı ve sakallı. Kimsin dedi. Efendim ben tabii korka korka. Bana dediler ki bak sen gitme seni kovar. Abdülbaki Gölpınarlı seni kovar. Ben dedim bir doktora öğrencisiyim dedim. Kiminle yapıyorsun doktoranı? İrem Melikov deyince peki gel dedi. Aldı beni içeriye. Orada işte taşlık denen bir yerde böyle bir fiskos yuvarlak, fiskos masada oturuyoruz. Beni sorgulamaya başladı. Neyi okudun bakayım? Tezin konusu ne? Dedim babaylar işte. Aa çok güzel. Neyi okudun bakayım? Şunu okudun mu? Evet okudum. Bunu okudun mu? Okudum. Öyle deyince adam böyle şaşırdı. Bravo delikanlı dedi. Sen içeri şeye geç sofaya. Ben dedi sana bir güzel bir çay demleyeyim. Beraber çay içelim. Aldı beni içeriye sofaya. Baktım içerisi Allah kocaman o eski konakların sofası. Her taraf hattatların elinden çıkmış orijinal levhalarla dolu. Raflar bütün böyle şeylere kadar kitaplar dolu. Her taraf vesaire. Minderde oturuyoruz. Koltuk falan sandalye de yok. Anlatmaya başladı. Bak dedi ben sana anlatayım ilk hikayemi de beni dinle. Ondan sonra bu Köprülü'den bahsetmeye başladı. Köprülü'ye bir küfürler ediyor. Nasıl ben şaşırdım yani. Sen dedi bunun ne sahtekar olduğunu biliyor musun dedi. Fahiriz'i kandırdı, beni kandırdı, Orhan Şahik Gökyay'ı kandırdı. Ondan sonra e, Nihat Sami'yi kandırdı. Beni kandırdı dedi, bizi, sizi, seni asistan alacağım diye meğer her birimize mavi boncuk dağıtmış dedi. Hiçbirimizi de almadı dedi Nihal Atsız'ı filan da. Nihal Atsız da dedi kütüphanelerden bibliografya tarattı. Bana dedi Farsça eserlerden çeviriler yaptırdı. Fahiriz'e, Fahiriz İtalyan lisesinden mezun olduğu için ona İtalyanca makaleleri çevirtmiş. Abdülkadir İnan'a Rusça makaleleri çevirtmiş. Ondan sonra Hüseyin Daniş'e Farsça kitapları çevirtmiş. Böyle. Bunları dedi hep kendi yayınlarında kullandı. Bizim sırtımızdan geçindi Fuad Köprülü dedi. Hakikaten öyleymiş yani. Çalışıyormuş herkes, buluyorlarmış, getiriyorlarmış, köprünün önüne koyuyorlarmış. Köprülü de tabii, tabii o süper zekasıyla, bana göre dahiyane tarihçilik yöntemiyle onları mükemmel değerlendirip makale ve kitap yapıyor.
Fransızca makalelerini de Köprülü'nün kendisi yazmıyormuş. Amcasının oğlu varmış bir tane, bilmem ne Köprülü. O yazıyormuş Fransızca makaleleri Köprülü'nün Avrupa'da şeyde konferanslara gittiği zamanlar metinden okuduğu Fransızca makaleleri o yazıyormuş. Köprülü kendi yazamazmış. Böyle bir adam yani ama dediğim gibi süper bir zekası var, bir dahi, bir tarihçi nasıl olur? Şeyden yetişmiş. Öyle mektepli falan değil, alaylı. Kendi kendini yetiştirmiş. İki sene hukuk fakültesine devam etmiş, hoşuna gitmemiş, ayrılmış. Öyle. Gölpınarlı'dan ben bunları öğrendim. Çok teşvik etti. Bana bir iki kitabını da imzaladı, verdi. Hala da durur yani evde kütüphanemde. Sonra Osman Turan'dan bir randevu istedim. Osman Turan sağ olsun kabul etti. Evine gittim. Ee, neredeydi? İçerenköy'de daha yeni yapılmış. Hanımı da Osmanlı Hanedanı'ndan bir hanım. Osman Turan'ın. Aldı beni içeri. Tıpkı Gölpınarlı gibi beni sorgulamaya başladı. İbn-i Bibi'yi okudun mu? Evet hocam okudum. Ondan sonra Sıptı İbnül Cevzi'yi okudun mu? Okudum. Şunu okudun mu? Okudum. Bunu okudun mu? Okudum. Aferin ya dedi. Peki dedi şu yayınları falan okudun mu? Benim kitaplarımı okudun mu? Hocam anlatayım isterseniz sorun dedi. En sonunda bana dedi ki bravo delikanlı dedi. Bravo. Eğer dedi ben üniversitede olsaydım, biliyorsunuz o Demokrat Parti milletvekili olup Yassıada'da yargılandıktan sonra üniversiteye bir daha koymadılar. Çekemediler çünkü onun bilimsel ağırlığını. Ben dedi eğer şu anda üniversitede olsaydım seni mutlaka asistan alırım dedi. Ben nasıl mutlu oldum anlatamam yani. Düşünün böyle benim gibi daha doktorasını henüz yapmakta olan bir genç böyle dünyaca ünlü bir hocadan böyle bir iltifat alıyor. Bir Köprülü'den böyle bir iltifat alıyor. Şeyden, e, Abdülbaki Gölpınarlı'dan. Yani ben uçtum neredeyse. Claude Cahun beni Sorbonne Üniversitesi'nde onun bir şeyi vardı, konferans dizisi vardı. Sosyete Adriyatik'te, Sorbonne Üniversitesi bünyesinde Sosyete Adriyatik diye dünyadaki ilk oryantalist çalışmaları başlatan kurumun adıdır Sosyete Adriyatik. Orada her ay diğer ülkelerden gelen bir takım bilim adamlar orada bir konferans verir, onun tartışmaları yapılır. Claude Cahel'in başkanlığında. Beni orada Sosyete Adriyatik'e üye yaptı Claude Cahel. Beni hep böyle sor, bizim babayı nerede babayı, Uelu babayı. Onun favori konularından birisi tabii. Sonra aramız bozuldu, benim yazdıklarımı kabul etmedi. Reddetti. Halbuki doktora savunmasında pek iyi dereceyle geçtim ben, onun da verdiği reyle. Ama orada epeyce bir eleştiri yaptı bana.
Fakat sonradan ne oldu? İşte tarihin garip cilvesi. Ansiklopedi of Islam'ın biliyorsunuz dijital neşri var şimdi. Üçüncü cilt çıkıyor. Orada Babayı ve Baba İlyas maddelerini Claude Kahn çıkardılar. Benim yazdığım maddeleri koydular oraya. Benden istediler, ben yazdım. Yani onun görüşleri artık bu konuda geçerli hale gelmekten çıktı. Şeydeki e, Girit'teki Osmanlı Sempozyumunda da bin dokuz yüz doksan birdeki Osmanlı Sempozyumunda Zahar Yadu'nun yaptığı, orada ben bildiriyi sunduktan sonra Abdala Nur'un üzerinde Halil İnalcık falan bana orada benim İngilizce anlamayacağımı zannederek Halil İnalcık bana soruyu İngilizce sordu. Ben ama tabii ki anladım ve cevabını da verdim. Halil İnalcık şaşırdı böyle. Benim sadece Fransızca bildiğimi zannedermiş meğer. Hocanın ben başka numaralarına da şahit oldum da benim hakkımda onları söylemeyeceğim. Ölmüş gitmiş, aleyhinde konuşmak istemiyorum. Benim Amerika'da yerleşmeme de engel olan biridir Halil İnalcık. Chicago Üniversitesi'nde. Orada toprağı bol olsun. Cornel Fleischer dedi ki hoca biz seni buraya bir deneme için bir sene alacağız. Sen buraya gel. Ondan sonra ama önce dedi Fulbright'tan, Fulbright vasıtasıyla geleceksin. Oraya bir proje ver. Bu projeyi hazırla. Projen nasıl olsa geçer. Sen orada gerekçe olarak da şunu söyle. Bu projeye çalışmam için en önemli kitaplar Chicago Üniversitesi Orta Doğu Araştırmaları Merkezi'ndedir diye de yaz. Bu sana önemli bir puan getirir dedi. Ben bunları aynen yaptım. İngilizce öneriyi verdim. Halil İnalcık orada ne dese beğersiniz. Böyle bir öneriyi, böyle bir şeyi çalışma yapmak için Chicago'ya gitmeye gerek yok. Hayda. Neyse yine de Fleischer beni çağırdı orada. Bir seminer yaptım. Gayet güzel bir seminer. O seminerin şeysi yayınlandı. Osmanlı İmparatorluğu ve İslam benim kitabın ilk temeli orada atıldı zaten. Orada böyle çok güzel seçkin John Woods falan vesaire hocaların huzurunda o semineri yaptım ben. Böylece oldu yani. Sonra Kemal Karpat Hoca bu kitapta da şeyi var. Mektubu var Kemal Karpat Hoca'nın.
Evet.
Biz senin dedi Chicago'ya geleceğini duyduk. Ben dedi seni kendi üniversiteme almak istiyorum dedi. Ama bilemedik yani maalesef. Sonra Halil İnalcık'ın bin dokuz yüz seksen beşte Milli Kütüphane'de bilmem kaçıncı sekseninci yaş günü mü ne veya böyle bir şey ile bir toplantı yapıldı Milli Kütüphane'de Halil İnalcık hakkında. Konuşmacı olarak beni de davet ettiler. Taha Akyol, ben, ondan sonra Allah rahmet eylesin, Şerif Mardin vesaire. Hep öyle orada şey yapıyoruz. Yemeğe gidiyoruz, toplantı bitti. Ha şunu da söyleyeyim bakın, Halil İnalcık Hoca'ya Kutbul Müverrihin ünvanını veren kim biliyor musunuz? Ben.
Hmm.
Orada toplantıda herkes, ben konuşmamı yapıyorum o sırada. Ben başlarken dedim ki orada, hocam Ekmeleddin İhsanoğlu hocaya Şeyhül Müverrihin unvanını vermiş. Yani tarihçilerin şeyhi. Siz dedim Şeyhül Müverrihin falan değilsiniz dedim. Halil Hoca'nın yüzü şöyle bir kasıldı. Dinleyiciler de böyle Şerif Mardin falan ne demek istiyor bu çocuk falan gibilerden baktılar. Ben dedim ki hocam bütün tasavvuf tarikatlarında dünya kadar şeyh olur. Ama o tarikatlar içerisinde bir tek kutup olur. Siz Şeyhül Müverrihin değil Kutbul Müverrihinsiniz deyince salondan bir alkış böyle. Hoca kendi de başta olmak üzere böyle bir alkış. Neyse oradan çıktı ki bunu hiçbir zaman söylemedi ama. O söyleşi kitabında o hanımın yaptığı neydi? Emine bilmem kimin yaptığı söyleşi kitabı. Hiç bundan bahsetmez. Kimse de bunu bilmez. Bu unvanı ona veren benim. Kendi de söylemedi bunu. O söyleşi kitabında Halil İnalcık'la bir söyleşi kitabı var. O Emine bilmem kimin Çaykara mıydı neydi? Onun yaptığı söyleşi kitabında daha burada duruyor kütüphanemde.
Sanırım. Hı hı.
Benim hiç adım sanım yok. Bektaşilikten filan bahsediyor hoca. E benim dünya kadar yayınım olmuş o sırada. Salih Özbaran Hoca buna kızmış. Tuttu yine toplumsal tarihte bir makale. Halil Hoca'ya siz dedi, Amerika'daki daha henüz doktorasına yeni başlamış öğrencilerinizin adını bile bu kitabınızda söylüyorsunuz. Ama Bektaşilik konusunda şu kadar yayın olan Ahmet Ocak'ın adını niye yazmıyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz? Ondan sonra Fuad Köprülü ile ilgili bir toplantıda Tarık Zafer Tunaya salonunda bu toplantı yapılıyor. Bir araya geldik yine Halil Hoca ile filan. Bana ne dedi? Ahmetciğim ya kusura bakma da ben o söyleşi kitabında senin adını yazmayı unutmuşum. Bak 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 yani. Özrü kabahatinden büyük. Dedim hocam hiç önemi yok ya. Yazsanız ne, yazmasanız ne dedim. Yani ben de ona böyle söyledim. Siz yazsanız ne, yazmasanız ne. Siz Halil İnalcık Hoca'nın daha nice numarasını bilmezsiniz yani. Onda müthiş bir kıskançlık vardır. Beni kıskanmış nedense bilmiyorum yani. Kıskanmış. Ha, yemekteyiz. Şerif Mardin falan dedi ki, ya dedi Ahmet Bey sizin geleceğinizi duyduk Chicago'ya dedim. Fakat gelmediniz. Dedim çok hatırlı sevdiğimiz bir hocamız buna engel oldu dedim. İnalcık da orada dinliyor. Adını söylemedim ama o biliyor kendinin ne olduğunu yani. Çok dedim değerli saygı duyduğum bir hocamız buna engel oldu. Onun için gelemedim dedi. Adam bir şey demedi yani. Şerif Mardin işte böyle. Ha bu fiş usulünü bana
Nihat San.
İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'ndeki, yani şimdi Marmara İlahiyat Fakültesi'ndeki İslam Edebiyatı Tarihi hocamız Nihat Sami Banarlı. Yahya Kemal Enstitüsü'nün başkanı, İstanbul Fetih Cemiyeti'nin başkanı, İlk fetih kutlamalarını İstanbul'da geçerli hale getirmekte büyük emeği olan ve fetihle ilgili kitapların yayınlanmasına emeği geçen, kendi yayın evinde onları, Fetih Cemiyeti yayın evinde onları yayınlayan, o Yüksek İslam'da bizim edebiyat tarihi hocamızdı. Turan Sevgili diye bir arkadaşımla biz meraklı olduğumuz için hocadan rica ettik. Hocam bize dedim, bize bir sohbet falan yapar mısınız? Siz dedi gelin, benim Bebek'te evim var dedi. Ben adresini vereyim dedi. Siz her pazar gelin oraya dedi. Gittik. Hoca da zaten yalnız bir tek oğlu var. Hizmetçisiyle yaşlı bir kadınla beraber oturuyor. Oğlu İngiltere'de Cambridge Üniversitesi'nde siyaset tahsil ediyormuş. Orada bana, bize anlattı bu. İlmi çalışma nasıl yapılır, üniversitede kendi nasıl yapmış, Köprülü'yü anlattı, Köprülü'nün çalışma sistemini anlattı. Bu fiş sistemini anlattı ilk defa orada bize. Anlattı. Ebatlarını verdi. Ondan sonra bibliografı fişleri, bilgi fişleri vesaire. Hoca bunları teferruatla anlattı. Ben hemen oradan çıktıktan sonra Cağaloğlu'ndaki hurda kağıt satıcıları var. Bizde de halin arkasında ileride böyle hurda kağıt satıcılar vardı. Sobacıları geçtikten sonra duruyor mu bilmiyorum. O kağıt satıcılarına gittim. Kilo hesabı onlardan aldım. Oradaki matbaalara da belirtilen ebatlarla kestirdim ve o günden itibaren, yani bin dokuz yüz altmış altı veya altmış beşten itibaren okuduğum kitaplardan bu fişlere bu tarzda notlar almaya başladım. Böylece o gündür bugündür devam eder. İşte bu gördüğünüz fişler öyle kutu kutu bak oralarda birikti böyle dolu. Evde de var daha böyle iki kutu. Ne olacaksa bunlar. Bunlar işte ben buraya hediye etmeyi düşünüyorum şu mektuplarla beraber. Bunlar bir dönemin arşivi arkadaşlar. Bir dönemin arşivi. Bunların heba olmaması lazım. Şimdi bunlar ileride bu konularda çalışacak olan çıkar mı, bu tarihten sonra çıkacağını pek sanmıyorum. Böyle bir güçlü altyapısı olup da bu konulara heves edecek olanların çıkacağını pek sanmıyorum. Şimdi insanlar hep Türkiye'de şu kadar tarih bölümü varsa bunun yüzde doksan dokuz virgül dokuzu Osmanlı tarihi çalışıyor. Ne çalışıyor? Halil İnalcık'ın çalıştığı Osmanlı sosyoekonomik tarihi, müesseseler tarihi, ondan sonra uluslararası ilişkiler tarihi, bunlar çalışıyorlar. Ama zihniyet ve kültür tarihçiliği yok.
Böyle bir şey yok. Bunlar bütün onların materyaliyle dolu kitaplar, bu fişler. Onların nazarında bizler artık böyle fosil durumuna geçmiş olan kimseler olduğumuz için pek aldırış edeceklerini sanmıyorum ama yine de ben söyleyeyim. Çalıştıkları alan hangisiyse onun kaynak dillerini mutlak surette öğrenmek zorundalar. Yanına en az iki, en az iki tane birini yazıp konuşup okuyacak derecede olmak üzere bir batı dili. Abi üçüncüsü de olursa olur. Hangi alanı çalışıyorsa öyle. Mesela Rus tarihi çalışıyorsa Rusçayı mutlak surette öğrenmesi lazım. Orta Asya Türk tarihi çalışıyorsa Çince'yi öğrenmesi lazım. Göktürk dilini öğrenmesi lazım. Bunları yapması lazım. Batı dillerinden de böyle en azından iki tanesini. Birini dediğim gibi konuşup, okuyup yazacak derecede, birini de o dilde yayınlanmış materyali kullanabilecek derecede öğrenmiş olması lazım. Onun dışında kafalarında mutlaka araştırılması gereken ve üzerinde insanların pek çalışmadığı, durmadıkları konuları seçip onlar üzerinden çalışmalarını yürütmelerini tavsiye ederim şahsen. Herkesin bildiği ettiği şeyleri tekrarlamaktan ziyade özellikle problematik mahiyette olan konular üzerinde çalışmalarını tavsiye ederim. Benden bu kadar.